Ömer çık oradan.
Ömer, sen de Yusuf abinin yanına gitsene. Neden? Korkuyor musun sen? Sen korkuyor musun bundan? Bak sen de öbür taraftakine git oğlum. Bak orada da bir tane var. Gördün mü onu? Bak orada da bir tane var. Hadi sen de ona git. Evet, bu yavaş dönüyor. Hadi onun üstüne çık. Korktun mu sen? Ama bak yavaş dönüyor. Yusuf sen bin. Bak bak abi oturarak yapıyor.
Evet.
Ömer bak abi oturarak yapıyor. Hadi sen de yap. Gel gel bu taraftan. Bak merdivenler bu tarafta.
Gel Ömer. Ömer gel bisiklete binelim.
Yürü yukarı çıkın hadi.
Abi şuraya git.
Hadi çık Ömer.
Abi şuraya git, şuraya. Şuraya git.
Tamam, biz yukarı çıkacağız.
Burcu abla şuraya git. Oradan kayacağız.
Ömer nereye çıkıyorsunuz?
Buraya.
Yukarı mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Hadi o zaman.
O en büyük olan burası. Gel Ömer.
Hadi çıkın. Çık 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 çık.
Ömer gel. Gel gel.
Ömer büyük kaydırağa mı gidiyorsun?
Ömer geliyor. Ömer bak anne.
Hadi orada bekleyin. Bekleyin bakalım. Aa Ömer sen bu büyük kaydıraktan mı kayacaksın? O zaman bekle ben aşağı ineyim. Tamam mı?
Dur ben de geleyim Ömer. İkimiz beraber.
Hadi kay. Kay. Hadi yavaş yavaş kayın bakalım. Hadi kay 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 kay. Hadi. Ömer koş oraya koş.
Hani Yusuf abi nerede? Gel gel gel, burada Survivor gibi yapın. Koş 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 koş. Yusuf gel Yusuf. Yusuf. Bak bak buradan gel Ömer. Ömer gel buradan çık tek tek. Gel bak bu abi gibi yap gel. Gel. Yusuf.
Kazandım.
Hadi Yusuf sen de öyle yap abi gibi. Hadi sen de git. Hadi Ömer. Sen de abi gibi yap. Hadi aferin sana. Yavaş yavaş. Aferin. Annesi elinde tut onu. Bak bak Ömer aynı Survivor gibi yapıyor. Sen Survivor yarışçısı mısın Ömer? Koş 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 bir de buradan. 1, 2, 3. Koş Ömer koş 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 koş. Hadi oradan gideceksin bak oradan.
Berra.
Gel buradan gel.
Geldim merak etme.
Annesi oradan insin ondan sonra kaydırağa koysun. Hadi atla bakalım oradan. Aferin. Koş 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 koş. Koş Yusuf abiyi bul. Yusuf abi nerede? Bak orada mı? Sen buraya çık o zaman. Bak bu ortadan çıkıyor merdivenle. Gel. Gel gel gel. Hadi çık bakalım oradan. Çık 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 çık. Aferin Ömer'e. Evet buradan kay hadi. Buradan kay. Hadi kay. Ömer. Bak Yusuf abi de geliyor. Hadi kay. Kay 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 kay.
Ömer çık.
Bak Yusuf abin de geliyor. Hadi bisiklete binin birlikte.
Ömer çıksın bir kere ben şöyle bir yavaş yapacağım ben bir daha.
Hadi sürün bakalım.
Şöyle sıkı tut.
Ben sürerim.
Aferin oğluma. Sür Yusuf sür. Gitmiyor mu?
Şurası
Oradaki kırılmış ondan gitmiyor. Hadi inin bundan, bu kırık.
öbürü
Hadi kaydırağa koşun Yusuf. Ömer.
ben şunu deneyeyim.
Bak bak. Hayır o bozuk Yusuf. Hadi Ömer, Yusuf, Ömer buraya çık. Bak bu tellerin üzerinden git hadi. Bak ahşap merdiven Ömer. Ömer buradan çıkabilir misin? Çıkamaz mısın? Merdivenden çık o zaman. Hadi koş.
Ben kayacağım.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Bak burada da var Ömer. Büyüğünden mi kayacaksın? Hadi kay, yukarı çık o zaman. Bak buradan. Buradan buradan. Büyük merdiven buradan, evet. Bak buradan çıkacaksın. Hadi çık. Gel bakalım. Yavaş. Yavaş çık. <laughs> Aferin sana. Hoppala. Bak abiler nasıl kayıyor görüyor musun Ömer? Sen de binecek mi buna? Binecek misin sen de buna? Gel. Hadi bin sen de. Yavaş. Hadi bin. Yavaş yavaş sallasın seni. Tamam hadi istediğin yere git. Buradan mı gideceksin? Hadi git o zaman. Nereye çıkacaksın şimdi? Bence bir sefer buradan kay. Buradan kayacak mısın? Bak küçük yerden. Hadi önce bir sıra sıra. Bak Yusuf abi kayıyor. Kay bakalım Yusuf. Kay. Kay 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 kay. Ama Yusuf abi gitti. Sen nereye gidiyorsun? Sen yüksekten mi kayacaksın? Aferin benim oğluma. Tamam hadi. Hadi sen git. Hadi bak abiler de geliyor.
Abi.
Hadi kay. Annesi geliyor. Hadi sıra sıra.
Ben geldim.
Ne yaptın? Hadi buradan çık. Tamam ben gelmiyorum. Hadi sen git o zaman.
Tamam. Ömer buradan mı geliyor? Ömer. Aferin sana. Yeter mi? Ömer. Hadi bir arkadaşlara bay bay yap onun içinde. Hadi kaydırağın içinde arkadaşlara bir bay bay de.
Baba.
Hadi el salla.
Baba.
Bay bay de.